Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayız. Bugün arkadaşlar e, mister Meat iki oynayacağız. Bugün arkadaşlar bu oyunda ön inceleme videosu çekeceğim arkadaşlar. Evet, et adam da oradan bir dil çıkardı. Bugün arkadaşlar oyunu bir in- inceleme yapacağım oyunda. Aa, burada chapter'larımız var. Tünel chapter'ı, main door, helikopter, ekstra. Ekstra arkadaşlar şey, e, istediğiniz kaçışı yapabiliyorsunuz ekstrada diye düşünüyorum. Ee, şu main door. Main door'a gidelim. Bakın burada, bakalım burada hangi zorluklar var. Ghost, easy, normal, hard. Hard'da bir hakkımız var. Normalde hard'da da denememi isterseniz arkadaşlar yorumları yazın. Şimdi. Lan oğlum reklam çıktı. Arkadaşlar reklamı geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi birisi dedi ki mister Meat ikinin e, mi, şeyini şey yapma dedi işte demiş birisi. Introsunu geçmediler ve orada gazetede yazıyor ki mister Meat'in sonu, yani bizim arkadaşlar et adamın sonu sonu geliyor. Ve evet.
Well, here we are.
İşte buradayız.
So, how are you feeling, sweetheart?
Bu kim lan? Ortadaki.
Um,
Aa, ortadaki şey değil mi Rebecca? Hani hatırlasanız arkadaşlar.
Rebecca, the three of us will be together today.
Hakikaten Rebecca. Arkadaşlar hatırlasanız hani birinci oyunda Rebecca küçük kız küçük kızdı ya Rebecca.
The end of one chapter and the beginning of another in our lives.
O da domuza çevirmişti. O, bu Rebecca'yı eski haline dönüştürmüştük.
Let's face it as a family.
Ama kim dönüştürmüştü? Antonio olabilir. Oğlum oyuna daha başlamadan ne dedim lan? Aa, polis merkezindeyiz arkadaşlar. Şu anda Rebecca'nın babasının sonunu görmeye geldiler. Bu kim? Oradaki yanında sütyen.
Hello, ladies. Rebecca, is it you?
Rebecca.
How grown you are already.
Yeah, several years have passed since then.
Evet, ne oluyor?
Eight or ten years now. Time flies.
sekiz on yarısı arası zaman.
Are Anthony?
Anthony, kızımı kurtardığın için teşekkürler demiş.
Oh, thanks for rescuing my daughter. I will never be grateful enough.
Kimi kurtarmışlar?
I was just doing my job.
Aa, Anthony şeyi mi kurtardı bu kızı?
Thank you, thank you a thousand times.
Şimdi arkadaşlar et adamı sonunu göreceğiz.
Oh, because you're a bounty hunter, right? Oh, who is that girl you tried to rescue?
Amelia.
Uh, Amelia, right?
Amelia nerede?
Tell me. Tell me about what happened to her.
Aa. Amelia da orada. Ana.
Two and three.
Bu şey değil mi?
Good afternoon, everyone.
Aa, robot elli adam.
Oh, Good afternoon, Susan.
İyi, iyi akşam, iyi akşamlar ne?
Doctor White, you are, uh,
İyi günaydın Susan. Doktor White.
elegant.
You very bilmiyorum.
Have you noticed my new bow tie?
Papyonum nasıl diyor.
Good evening, young ladies. Drink one of these.
İçecek, içecek almışlar.
This difficult time.
Hay Allah, ezan okunuyor arkadaşlar. Evet, içecek almış birisi.
Thanks.
My pleasure.
Evet, şu an arkadaşlar içeceklerini içecekler.
That's Amelia. I will go say hello.
Hala Amelia'dan bahsediyorlar.
Well, well.
Bu robot, bu robot eleman ne? Kimin, kim abi bu? Bu da kötü gülüş.
Ladies and gentlemen, you can enter.
Bayanlar içeri girin diyor.
Keep quiet.
İçeri girince lütfen sessiz olun. Aa, et adam. Et adamı gördünüz mü? Evet abi, şimdi sonunu göreceğiz. Evet, et adamın sonu, haydi. Et adamın sonu geliyor. Haydi. Et adamın sonu geliyor. Evet, cama vurdu. Hadi indir. Ve hayır. Hayır, kaçıyor. Eyvah, hayır. Kurtulmuş. Ne oluyor ya? Neden kurtuldu bu et adam? Evet arkadaşlar, et adam kurtuldu. Abi güzel yapmışlar. Bu oyuna ben on puan, on numara beş yıldız derim.
Okay.
Oha. Oğlum bunların hepsini nasıl domuza dönüştüler? Susan, Michelle, bu kim?
Trying pigs.
Anthony, Amelia, Doktor White. Ana, ailemizi domuza dönüştürmüşler. Vay pisler. Burada da içecekler var.
It seems that this drink contained my father's concoction. But how is that possible?
Yok artık ya. Bizim ailemizi domuza dönüştürmüşler birisi. Birisi değil. Birisi değil bu arada. Birisi ne ya? Burası mahkumlarla görüşme yeri. Gerçi burada çok bir şey olacağını sanmıyorum. Burada bir şey yok. Evet, devam edelim. Şunları bir elektrik vurayım mı? Şu anda I D kartı soruyor bana. Aa, domuz var burada. Abi burada bekçiler domuz olmuş lan. Bakalım buralarda neler var. Oğlum spin atıp durma. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Buraya saklanabiliyoruz.
Aa, aa burası kodla açılıyor. Burası bir kodla açılıyor. Oha, bu ne lan? Abi burada domuz bir tane kadın var. Bu da domuza dönüştü. Dönüşmüş. yüz bir OK Plus oynuyor herhalde. Yok oğlum, karçılık marçılık oynuyor. Aa bu ne? Oha, C D buldum. Ne yapacağım ben bu C D'yi? Ne yapacağız acaba bu C D'yi merak ettim. Elimde bir adet C D var. Bunu bilgisayara mı takacağım acaba? Neyse, yukarıya çıkalım. Aa, I D kartı sordu bakayım. Aa, I D kart ondaymış. Hemen şunu bir bayıltalım. Dur lan, et adamı görmedik hiç. Şu an abi. Ya yürü git şuradan. Abi defol git. Başlarım reklamına ya. Kanka defol git şuradan. Hatta interneti kapatayım mı? Yok oğlum, elektroşok alırız. İnternet açık olsun. Şu anda elimde bir adet C D. Aha, et adam. Et adamı gördünüz mü? Oyunu bu arada bitirmek için easy modda oynuyorum. Lan ver lan şunu. Aslında bitirme videosu değil bu ya. Ön inceleme videosu olsun da. C D şimdilik şuraya bırakayım. Aç adam. Ah, bu elektroşoku et adama denesem. Dur deneyelim. Lan. O. Çok güzel lan. Ana ne güzel vurdum. Sen ver şu silahı. Bunu başına vurayım. Çok güzel. Neyse, C D burada kalsın. Şuralara da bakacağım biraz. Ha, et adam uyandı. Et adam şu anda uyandı. Aa, koğuşlara geldim. Koğuşlardayım. Buradan atlarsam ölür müyüm? Yüzde yüz ölürüm. Buraya oraya atlarsam yüzde yüz öleceğim. Ana nerede? Aa, geliyor. Gerçekten geliyor. Kaç. Kaç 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 aşağı in, tamam. Aa bu ne? Aa, Rusty Key diye bir şey buldum. Böyle bir anahtar bulduk. Bunu da fırlatalım buraya. Ana oğlum.
Eyvah. Öldüm, yüzde yüz öldüm. Ben buraya saklandım, beni görme. A- Allah belamı versin, gördü ya. Of of of. Şimdi ne oldu? Ana, remaining attempts. Beni buraya kapatmış. Ya yeter Allah'ın cezası. Başlayacağım şu reklamlara. Ya başlatma reklamını. Allah'ım ya Rabbim. Ya çok reklam çıkıyor ya. Kapat interneti. Başlatmayın internetinize. Tamam. Evet, şu anda bir yere çıktım. Nereye çıktığımı ben de bilmiyorum. Aa, panel. Ne oldu lan? I, ı, seslerimiz geliyor. Ağlıyor muyuz lan biz? Babamız hapse atıldı diye. Ulan Rebecca, bebek olma bebek. İlk oyundaki bebek olma. İlk oyundaki gibi bebektin lan sen de. Yuh. Aa, bu ne? Aa. Bunu buldum. Bir parça daha bulduk. Ne yapacağım ben bu parçaları? La bakayım. Daha fazla elektroşok kullanmak istemiyorum. Elektroşok hakkımız doldu. Aa, geliyor. Et adam geliyor. Kaçalım kaçalım. Lan senin ben. Lan! Ya. Abi kahretsin ya. Etrafa bakamadık. Bir şey bulamadık.
Sango'yu
Ya yeter!
tavsiye ederim.
Başlayacağım ya. Şu reklamlarınıza tüküreyim ya. Evet, ne yapacağız şimdi buradan? Ha, kapı şeyini daha da küçülteceğim herhalde. Ver onu da. Abi yeter ya. on kere reklam çıktı. Tamam ana, bu ne? Powerance Cement diye bir şey. Ne olduğu belli olmayan bir şey oldu. Ne güzel lan basket sahası. O yukarısı da çatı, basket sahası. Burada et adam hep basketbol oynarmış. Burası. Allah kahretsin, burası arkadan kapalı. Hemen abi şuralarda bakalım. Burada ne olabilir? Aa, bu ne? Aa, truck key. Kamyon anahtarı bu. O şey kamyonun anahtarı. Aldık abi kamyonun anahtarını.
Evet abi şu anda. Ana! Bitti mi oyun? Oyun bitti galiba. Kamyonla mı kaçıyoruz? Aa, kaçmayı deneyecek şimdi.
Get away with this thing.
Deneyecek.
Well, I'm gonna try anyways.
Evet gidiyoruz. Gidemedik. Ana! Domuz serbest kaldı.
If I get out of here, I'm signing up for driving school.
Aa, et adamın domuzu değil mi lan o? Hani ilk oyunda da görmüştük bu domuzu. Allah! Gelme! Kahretsin ya. Domuza yakalandım. Neyse. L V diyelim. Bakalım ne game over, ne, nasıl bir game over verecek bize.
Have you woken up?
Aa!
I'm sorry.
Uyandım mı? Üzgünüm Rebecca ama bana başka şans vermiyorsun. Zor yoldan öğreneceksin. Domuzum on üç parça.
Bits of meat for
Ee, bu yüzden babana saygı duyacaksın.
father.
Evet arkadaşlar, domuz bizi yedi. Abi bu arada güzel olmuş bu oyun ya. Bu oyunun arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız sizden on bin like bekliyorum. on bin like'ı geçersek e, size e, bu oyunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu videonun da birlikte sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.